Merhabalar, hoş geldiniz. Felsefe nedir? Klasik tanıma göre bilgeliğe duyulan sevgidir felsefe. O bilgelik sevgisi ki Aristoteles'e ve Platon'a göre doğaya duyulan hayretten doğmuştur. Bu neden böyledir? İnsanlar neden kötüdür? Devlet nasıl olmalı? Adil olan şey nedir? Gezegenler neden böyle hareket eder gibi İnsan hayret ve şaşkınlık içerisinde neyi bildiğini, neyin doğru olduğunu sorgular ve hayretini dindirmek için bilgiye sevgi duyar. Her çeşit bilgiyi elde etmeye çabalar. Müziğin bilgisi, evrenin bilgisi, insanın, kadının bilgisi ve bu tutkulu bilgi edinme sürecinin ta kendisidir felsefe. Aristoteles'e göre her eylem bir başka eylemi elde etmek için yapılır. Para ile alabilecekleriniz için çabalarsınız. Ama sadece felsefe kendisi için yapılır. Bilmek için bilmeye çalışan çabanın ismi felsefedir. Şunu belirtelim, genelde filozoflar birbirleriyle anlaşamazlar. Aristoteles ve Platon'dan alıntıladığım bu tanıma Hegel karşı çıkar. Felsefe o kadar özgür bir düşünce alanıdır ki, felsefenin kendisinin ne olduğunun belirlenmesi bile felsefi bir tartışma konusudur. Pek çok farklı fikir mevcuttur. Peki konusu nedir felsefenin? Biyoloji canlı varlıklarla, tarih zaman içerisinde gerçekleşmiş olaylar ve onların nedenleriyle ilgilenir. Peki felsefe hangi konularla ilgilenir? Platon'a göre felsefe 3 sorunun yanıtını arar. Gerçek olan nedir? İyi olan nedir? Güzel olan nedir? Platon akıllı adamdır. Kant felsefenin konusunu biraz daha geniş ele alır. Neyi bilebilirim? Neyi yapabilirim? Neyi umabilirim? Ve insan nedir? Aslında Platon'un 3 sorusu Kant'ın sorularını da kapsar. İnsan nedir sorusu son tahlilde ne bilebilirim veya gerçek olan nedir sorusunun kapsamına girer. Özetle felsefenin konusu evrenin, doğanın, müziğin, inancın, sanatın gerçek bilgisini sorgulamak, bu bilginin bizim için değeri ve önemini, iyi ve erdemli olanını seçmek, ardından da bunların güzel ve çirkin olanlarının belirlenmesi. Bunlar felsefenin konularıdır. Başlıca ilgilendiği disiplinleri sayarsak, antropoloji, etik, estetik, metafizik, ontoloji, mantık, epistemoloji, bilgi kuramı, dil felsefesi, tarih felsefesi, din felsefesi, hukuk felsefesi, doğa felsefesi, sosyal ve siyasal felsefe olarak sayılabilir. Arttırılabilir, azaltılabilir. Bu bilgiye duyulan sevgi, insanın düşünce, duygu ve inanç alanlarının tamamını kapsar. Felsefe yer yer bu alanlarla bir arada bakıp onları bütün olarak yorumlar. Yer yer bilimlere, sanatlara bir zemin ve yöntem kazandırır. Yer yer iki alan arasındaki etkileşimde kendisini gösterir. Bazen de o alanların sonundaki teorik uç konularda fikirlerini bildirir. Kimya nerede biter? Biyoloji nerede başlar? Kuantum teorisi özgür iradenin göstergesi olabilir mi gibi gibi. Gerçi Aristoteles zamanında her şeyi içine alan felsefe günümüzde her ekol tarafından ayrı ayrı değerlendirilir.
Analitikçiler sadece bilginin ne olduğu, epistemoloji gibi konuları felsefeye bırakır. Kıta geleneği hala her alanı felsefe olarak, felsefi olarak değerlendirmeye taraftardır. Pozitivist yaklaşımlar her şeyi sadece bilimsel değerlendirme niyetindedir, felsefeyi reddederler. Kafalar karışık ve fikirler karşıttır. Tüm felsefe tarihi de böyledir. Bir yaklaşıma karşı 100 yaklaşım doğar. Daha sonra insanlar yeni yaklaşımlara da karşı çıkarlar. Anlamsız ve boş bir uğraş olarak gözükebilir. İşte bu yüzden bu uğraşın adı bilgeliğe duyulan sevgidir. Filosofia. Bu sevgi pek çok fikrin bir arada tartışılmasını ve insan anlama yetisinin zenginleşmesini sağlar. Her zaman karşı çıkabilirsin. Her zaman karşıt tez getirebilirsin. Felsefede önemli olan neyi savunduğun değil, neyi düşündüğün değil, düşünme, anlama, sorgulama ve bilmeye yönelik sevginden ve isteğinden vazgeçmemendir. Tutkunu devam ettirmendir. Filozoflar da böyle yapmıştır. Felsefe tarihi serimizde de bu bilme sevgisinin farklı filozoflarda nasıl fikirlere yol açtığını, nelerin savunulduğunu incelemeye çalışacağız. Ayrıca ilk Müslüman filozof Kindi'nin de dediği gibi felsefeyi ret mi etmek istiyorsun? Felsefe yapmak zorundasın. Hadi gelin felsefe yapalım. İyi günler, ben Deniz Akineton.